Merhaba sevgili arkadaşlar, YKS kampına hoş geldiniz. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Materyal ve İçerik Geliştirme ekibinden Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Büşra Zozik. Nasılsınız bakalım, keyifler nasıl, çalışmalarınız nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Bu hafta tekrardan din kültürü dersiyle, TYT hazırlık sorularıyla beraberiz. Bu hafta sizlerle din ve hayat, ahlaki tutum ve davranışlar konularıyla ilgili sorular çözeceğiz inşallah. O zaman zaman kaybetmeden hemen ilk sorumuzla başlayalım. Buyurun arkadaşlar. Evet, bu soru için bir dakika yeterli olacaktır. Soru çözümüne geçelim. Bakalım sizin cevaplarınız ne yönde? Testi bitiriyorum arkadaşlar. Evet, E seçeneği %87 güzel. Evet, sorumuza hemen bakalım. Sorumuz diyor ki, İslam anlayışı temelde bütün insanları bir ve aynı kabul ettiği gibi dünyaya gelen her insan için genel geçer doğal bazı hakları da kabul eder. Sadece insan olması bakımından doğuştan sahip olunan temel hak ve hürriyetler Allah'ın insana bir armağanı, bağışı ve iyiliğidir. Dinin bütün emir ve yasakları şu hakları korumaya yöneliktir. Canı korumak, malı korumak, aklı korumak, vicdanı korumak ve nesli korumak. Yukarıdaki hangi maddede yer alan hak temelde insanın aile kurmasıyla ilgilidir? Şöyle haklara baktığımız zaman arkadaşlar, nesli korumak nasıl mümkün olur? Yani sağlıklı bedenen ve ruhen sağlıklı bir nesil yetişebilmesi için mutlaka ama mutlaka sağlıklı bir aile içinde, aile ortamında büyümesi gerekir. O yüzden neslin korunması aileye bağlıdır. O yüzden %87'lik dilimin de söylediği gibi cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Buyurun devam edelim bir sonraki soruyla.
Evet, sorumuz için bir dakika yeterli sanırım. Soru çözümüne geçelim. Testi bitirmeyeceğim. Bu arada cevaplamamış olan arkadaşlar cevaplayabilirler. Sorumuza hemen bir bakalım. Sorumuz diyor ki, burada bir paragraf var. Paragrafta yer alan hangi cümle düşüncenin akışını bozmaktadır diyor. O zaman dikkatli bir şekilde paragrafımızı okuyalım. Yerküremizde yaşayan her toplumun kutsalla ilişkili dini inanç sistemi ya da sistemlerini bulundurduğu bilinmektedir. Bu yönüyle din evrensel boyutlu ve içinde bulunduğu toplumun yapısıyla ilişkili bir olgudur. Din ve toplumsal yapı arasındaki etkileşim sosyolojik bir gerçekliktir. İslam dini insanın dünyaya bakışını değiştirir. Sosyal değişim, maddi ve manevi dengelerle fert ve cemiyet menfaatleri denk bir şekilde bir arada tutulduğu takdirde ideal bir şekilde gerçekleşebilir diyor paragrafımız. Hemen şimdi sizin cevaplarınıza bakalım. Evet, D seçeneği %69. Evet, güzel. Peki o zaman sorumuza dönelim. Arkadaşlar %69'u tebrik ederim. Evet, dördüncü cümlemiz paragrafın akışını bozuyor. Neden? Diğer cümlelere baktığımızda aslında genel olarak dinlerle toplumsal yapı arasındaki etkileşimden bahsettiğini görüyoruz. Ama dördüncü cümleye baktığımızda özel olarak İslam dininden bahsettiğini görüyoruz. Ne diyor? İslam dini insanın dünyaya bakışını değiştirir diyor. O yüzden bu akışı bozmaktadır dördüncü cümle. Cevabımız da D seçeneği. Tebrik ediyorum. %69'u. Hemen bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Buyurun.
Evet, bu soru için de bir dakika yeterli gelecektir. Soru çözümüne geçelim. Ben yine testi bitirmiyorum arkadaşlar. Cevaplamamış olanlar işaretleyebilirler. Hemen bir sorumuza bakalım. Evet, bir metnimiz var. Metinde diyor ki, utanma duygusunu kaybeden insanda güzel ahlaka karşı duyarsızlık baş gösterir. Hazreti Peygamber'in utanmıyorsan dilediğini yap anlamındaki hadisi şerifi bu bakımdan son derece anlamlıdır. İslam ahlakı neyi yapmalıyız sorusunun cevabını araştırır, iyi ve kötü hakkında bilgi verir, uymak zorunda olduğumuz kuralları ve sorumlulukları tanıtır. Böylece ahlaki olarak mükemmel bir insan meydana getirmeyi hedefler diyor. Sorumuzda diyor ki bu parçada vurgulanan asıl husus aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bakalım seçeneklere. Utanma duygusunun önemi, İslam ahlakının gayesi, İslam ahlakının güzelliği, mükemmel insanın özellikleri, ahlaka karşı duyarsızlık. Evet, sizler ne cevap vermişsiniz? Hemen bir şöyle testi bitirip bakıyorum. Evet, A ve B seçeneğinde biraz yoğunluk var. A %35, B %47. Bakalım C'de de biraz var. Bakalım hangisiymiş? Arkadaşlar burada ne diyor son cümlede? Böylece, bu aslında kilit noktası, ahlaki olarak mükemmel bir insan meydana getirmeyi hedefler. İşte İslam'la ilgili bilgiler veriyor. Utanma duygusuyla ilgili, ahlakla ilgili, ondan sonra İslam ahlakı neyi yapmalıyız sorusunun cevabını araştırıyor diyor. İyi ve kötü hakkında bilgi veriyor diyor. Uymak zorunda olduğumuz kuralları ve sorumlulukları tanıtır diyor. Neden? Çünkü ahlaki olarak mükemmel bir insan meydana getirmeyi hedefliyor. Yani hedeflerinden bahsediyor, amacından, gayesinden bahsediyor değil mi arkadaşlar? Paragrafın sonunda bunu zaten özetliyor. O yüzden B seçeneği İslam ahlakının gayesidir cevabımız. %47'yi tebrik ediyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Buyurun arkadaşlar.
Evet, bir dakika yeterli arkadaşlar. Soru çözümüne geçiyorum. Testi yine bitirmiyorum. Siz cevaplamaya devam edebilirsiniz. Hemen sorumuza bakalım. Evet, diyor ki İslam'a göre ibadetler kalbi kötülüklerden temizleyerek insanın şahsiyetli olmasına yardımcı olur. İnsanın kendisine olan güvenini artırır, metanet ve cesaretini güçlendirir, ayrıca karakterini sağlamlaştırır. İbadetlerin düzenli olarak yapılması irade terbiyesinde son derece etkilidir. Ancak ibadetin iradeye tesir edebilmesi için hem devamlı olması hem de belli bir bilinç düzeyinde, yani ihlasla yapılmış olması gerekir diyor parçamız. Sorumuz da diyor ki bu parçada ibadetlerin hangi yönüne değinilmemiştir? Evet, bakalım seçeneklere. İrade terbiyesindeki rolüne, psikolojik yönüne, toplumsal yönüne, ahlaki gelişime etkisine, kişilik oluşumuna etkisine. Evet, şimdi sizler ne yönde cevaplar vermişsiniz? Şöyle bir bakalım, testi bitirelim. C seçeneği %72, güzel. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar irade terbiyesindeki rolünü burada görebiliriz. Hemen bakalım. Ne diyordu şurada? İrade terbiyesinde son derece etkilidir diyordu ibadetlerin düzenli olarak yapılması. O zaman A seçeneği var. Psikolojik yönü ne diyor? Şöyle bir bakalım. İnsanın kendine olan güvenini arttırır diyor. Metanet ve cesaretini güçlendirir diyor. Evet, demek ki psikolojisini de etkiliyor. Yani buna da değinilmiş. Toplumsal yönünü burada göremiyoruz arkadaşlar. Toplumsal yönüne değinilmemiş. Yani toplumsal açıdan insanlara ne gibi katkıları var, nasıl etkiliyor bundan hiç bahsetmemiş değil mi? Ahlaki gelişime etkisi ne diyor? Ne diyor? Kalbi kötülüklerden temizler diyor değil mi? O da ahlakını güzelleştirir. Evet, kişilik oluşumuna etkisine bakın diyor ki insanın şahsiyetli olmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda karakterini sağlamlaştırır diyor. O zaman buna da değinildiğini görüyoruz. C seçeneği toplumsal yönüne değinilmemiştir. %72'yi tebrik ediyorum ve devam ediyoruz. Son sorumuz arkadaşlar. Buyurun.
Evet, bir dakika yeterli. Soru çözümüne geçelim. Yine testi bitirmiyorum. Siz cevaplandırmaya devam edin arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım şöyle. Evet, burada bazı ayetler var. Sorumuzda diyor ki verilen ayetlerden hangisi ya da hangileri İslam ahlakında yerilen davranışlar hakkında değildir diyor. Yerilen davranışlar hakkında değildir. Evet, hemen şöyle bakalım. Ama önce isterseniz sizler ne yönde cevaplar vermişsiniz ona bir bakalım. Evet, C seçeneği %62. Güzel, C seçeneğinde bir yoğunluk var. Bakalım C seçeneği mi acaba? Evet, şöyle bakıyoruz ayetlerimize. Nelerden bahsediyor ayetler? Birinci ayet, ey inananlar evlerinizden başka evlere izin almadan, seslenip sahiplerine selam vermeden girmeyiniz. Burada mahremiyet ihlalinden bahsediyor değil mi arkadaşlar? Mahremiyet ihlali de İslam ahlakında yerilen davranışlardan bir tanesi. Evet, o zaman bu yerilen davranışlarla ilgilidir. Hemen diğerine bakalım. Kim bir hata veya günah işler, sonra onu bir suçsuzun üzerine atarsa şüphesiz ağır bir iftira suçunu ve apaçık bir günaha yüklenmiş olur. Burada da iftiradan bahsettiğini görüyoruz. Bu da yine İslam ahlakında yerilen davranışlardandır değil mi? Üçe bakalım. Onlar gaybe inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Burada yerilen davranışlar yok, aslında övülen davranışlar var değil mi? Evet, bu o zaman değildir. Dörde baktığımızda birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bak bundan tiksindiniz. Evet, burada da hangi davranışı görüyoruz? Gıybet. Gıybet de İslam ahlakında yerilen davranışlardandır.
Son ayetimiz kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Burada da ne var arkadaşlar? Kıskançlık. Kıskançlık da yine İslam ahlakında yerilen davranışlardandır. O zaman cevabımız C seçeneğidir. Yalnız 3'teki ayetimiz İslam ahlakında yerilen davranışlar hakkında değildir. %62'yi tebrik ediyorum arkadaşlar. Sorularımızın sonuna geldik. Umarım sizin için verimli bir çalışma olmuştur. Haftaya görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.